Ekonomik gündemden merhaba. Her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Hazırsanız yurt içinde ve yurt dışında gelişen piyasa haberleriyle ilgili derlediğimiz notlarımızı paylaşmaya başlıyoruz. Küresel piyasalarda tarifelerin sarsıntısı, riskten kaçış hız kazandı. Geçtiğimiz hafta A B D Başkanı Donald Trump tarafından açıklanan yüksek oranlı gümrük tarifeleri küresel piyasalarda ciddi bir sarsıntıya neden olmuş, riskten kaçış fiyatlaması belirginleşmiştir. Trump'ın taviz vermeyeceğine dair açıklamaların devam etmesi piyasalardaki güvensizliği artırmış, hem A B D borsalarında hem de Asya ve Avrupa piyasalarında çok sert satışlar yaşanmıştır. A B D Hazine Bakanı Bessent, tarifelerin resesyon yaratmayacağını belirtse de piyasa oyuncuları tarafından bu yorum ikna edici bulunmamış. J P Morgan başta olmak üzere çok sayıda kurum tarafından bu politikanın A B D ekonomisini resesyona sürükleyebileceği yorumları yapılmıştır. Fed Başkanı Jerome Powell bu tarifelerin beklenenden daha büyük etkiler yaratabileceğine dikkat çekmiş. Büyümeyi baskılayıp enflasyonu yukarı çekebileceğini belirtmiştir. V I X endeksi kırk beş seviyesine kadar yükselerek piyasalardaki stresin zirve yaptığını göstermiştir. A B D borsaları toplamda beş trilyon dolarlık bir kayıp yaşamış. S and P beş yüz endeksi yüzde altıya yakın değer kaybederek Mart iki bin yirmiden bu yana en sert iki günlük düşüşü göstermiştir. Trump, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarda geri adım atmayacağını vurgulamış. Önce Amerika politikalarına devam edeceği sinyalini vermiştir. Çin'den sert misilleme ve diplomatik tepki. Trump'ın tarifelerine karşılık olarak Çin, on Nisan'dan itibaren A B D ithalatına yüzde otuz dört oranında gümrük vergisi uygulayacağını duyurmuş ve tek taraflılık ile korumacılığa karşı çıkılması çağrısında bulunmuştur. Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarda A B D'nin bu uygulamalarının Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı olduğu belirtilmiş. Ekonomik zorbalık olarak nitelendirilmiştir. Avrupa Merkez Bankası yöneticilerinden Isabel Schnabel ise tarifelerin Euro bölgesi üzerindeki etkilerinin derinlemesine inceleneceğini ifade etmiş ve Trump'ın Avrupa Birliği'ni hedef alan söylemlerine net bir şekilde karşı çıkmıştır. A B D doları ve tahvil piyasasında güven kaybı. A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde üç nokta dokuz seviyesinde yatay seyir izlerken dolar endeksi yüz iki seviyelerinde tutunmaya çalışmaktadır. Ancak A B D dolarında güven kaybının artarak devam ettiği gözlenmektedir. Powell'ın faiz kararlarında aceleci olmayacağız çıkışı piyasalar tarafından sözle yönlendirme olarak algılanmış ve somut adım atılmaması piyasa belirsizliğini artırmıştır. Dolar Türk lirası paritesinde sınırlı hareketlilik.
Yurt içinde Mart ayı enflasyon verisinin beklentilerden iyi gelmesi, petroldeki sert düşüş ve gümrük tarifesi listesinde Türkiye'nin alt dilimde yer alması T L varlıklardaki geri çekilmeyi sınırlamıştır. Dolar Türk lirası kuru otuz sekiz seviyesinde yatay seyrini sürdürmektedir. Gelişmekte olan ülke para birimleri ise baskı altında kalmaya devam etmektedir. Euro Amerikan doları paritesinde yukarı yönlü potansiyel. E U R U S D paritesi haftanın son işlem gününü yüzde sıfır nokta dokuz düşüşle bir nokta sıfır dokuz beş altı seviyesinden tamamlarken bu sabah ise dolardaki baskı nedeniyle hafif alıcılı bir seyir izlemektedir. Teknik olarak bir nokta bir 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 sıfır seviyesinin üzerine çıkılması halinde bir nokta bir iki bir sıfır seviyesi hedef olabilirken aşağı yönde ise bir nokta sıfır sekiz beş sıfır destek olarak öne çıkmaktadır. Altın ve gümüşte güvenli liman arayışı. Altın ve dolar arası parite haftayı yüzde bir virgül beş kayıpla kapatmış, bu sabah da satıcılı bir seyir izlenmektedir. Teknik olarak üç bin dolar seviyesi destek olarak takip edilirken yukarı yönde üç bin elli beş ve üç bin seksen beş dolar direnç seviyeleri olarak öne çıkmaktadır. Çin Merkez Bankası'nın dört ay üst üste altın alımını sürdürmesi uzun vadeli yukarı potansiyeli desteklemektedir. Gümüşte yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda otuz virgül elli ve otuz virgül seksen dolar dirençleri. Aşağı yönlü harekette ise otuz ve yirmi dokuz virgül seksen dolar destek seviyeleri olarak izlenmektedir. Borsa İstanbul yükseliş direnci kırılamadı. BIST yüz endeksi bayram haftası dönüşünde zayıf seyir göstermiş ve haftayı yüzde iki nokta dokuz kayıpla tamamlamıştır. En çok satış, iletişim yüzde yedi, taş toprak yüzde üç virgül sekiz ve ticaret yüzde üç virgül dört endekslerinde görülmüştür. Teknik olarak dokuz bin sekiz yüz seviyesi direnç, dokuz bin beş yüz altı kapanışlar ise negatif algıyı pekleştirebilir. Vadeli işlem opsiyon borsası ve Endeks otuz teknik analizi. Endeks otuz spot tarafı on bin iki yüz yirmi seviyesinden kapanmış olup geri çekilmenin devam etmesi halinde dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi test edilebilir. Yukarı yönde ise on bin beş yüz seviyesi direnç olarak izlenmektedir. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar gelmesi halinde on bin sekiz yüz hedef olabilir. Ekonomik veriler ve takvim. Pazartesi, majör veri bulunmuyor. Salı, Fed üyesi Daly açıklamaları. Çarşamba, A B D ham petrol stokları, F O M C tutanakları. Perşembe, Çin TÜFE, Türkiye sanayi üretimi, A B D TÜFE. Cuma, İngiltere büyümek verileri, Almanya TÜFE, T C M B beklenti anketi. Genel değerlendirme.
Trump'ın tarife savaşlarını yeniden başlatması sadece A B D ekonomisinde değil, küresel ticari zincirlerde de baskıyı artırmıştır. Resesyon beklentileri piyasa oynaklığının zirve yapmasına neden olmuş, güvenli liman varlıklarına talep artmıştır. Ancak bu talep bile seçici olmaya başlamış, altın ve gümüşte teknik seviyelere duyarlı fiyatlamalar öne çıkmıştır. Borsa İstanbul ise görece dirençli kalmış olsa da dokuz bin sekiz yüz seviyesi üzerinde kapanışlar gelmedikçe yön arayışı devam edecektir. Gelecek öngörüleri. A B D-Çin arasında tarifelerin geri çekilmesine dair diplomatik bir adım atılmaması durumunda büyük merkez bankalarından koordineli bir sözde yönlendirme beklenebilir. Altın fiyatlarında üç bin dolar üzeri kalıcılık durumunda yeniden üç bin yüz dolar hedeflenebilir. Dolar endeksindeki zayıflama sürecek olursa Euro dolarda bir nokta bir iki bir sıfır hedefi ön plana çıkabilir. BIST tarafında dokuz bin beş yüz altı kapanışlar durumunda dokuz bin yüz altmış desteği test edilebilir. Bugünkü ekonomik gündem yayınımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle güzel bir gün diliyoruz.